Sıralı bağlaçlar soru çözümü. Countries, ülkeler boşluk, rebuilding their economies, ekonomilerini yeniden inşa etmek. Once, World War Second, İkinci Dünya Savaşı, end, sona ermek var. Tabii ki bu ırırmaz, sona erir ermez dediğimiz zaman ilk olan eylemimiz burasıdır. İkinci Dünya Savaşı biter bitmez veya sona erir ermez ülkeler ekonomilerini yeniden inşa etmeye başlamak var. Bağlaçlı cümlem burasıdır. Burası sonra olan eylemdir, ana cümlemdir. Hemen soru çözümümüze hızlı bir şekilde başlayalım. Bağlaçlı cümlemde ikinci boşlukta gelecek bildiren ifadeler olmuyordu. Yani burada turuncu okumuz ve olasılık bildiren modal. Tabii ki modal sorularda, şıklarda yerleştirmemişiz şimdi. Hemen şıkların ikinci tarafında Diyarbakır'ı eliyorum arkadaşlar. Geldim öndeki cümlede, yani kırmızı okumuz. Bir since bağlacımız yok, ek eylem yok. O yüzden biz present perfect tense'leri eliyoruz. Adana şıkkımızı ilk taraftan eledik. İkinci Dünya Savaşı sona erir ermez ülkeler ekonomilerini yeniden inşa etmeye başladı demişse ard arda olan eylemlerdir. Ard arda sırayla olan eylemlerde ne ana cümlede ne de bağlaçlı cümlede ben continuous tense'leri, düz continuous tense'leri, perfect continuous'lerden bahsetmiyorum. Eliyorum. Yanda bizim turuncu bir şeyimiz var. Kuralımız var. Ki soruları da geçen sorularda sizinle yine çözmüştüm. Konu anlatımında da vardı. Daha sonra olan eylemlerde biz past perfect tense'leri kullanmıyoruz. Çünkü ilk olan eylem İkinci Dünya Savaşı'nın bitmesi. O yüzden ben Ceyhan'ı da eliyorum. Cevap seçeneğim Edirne. Tabii ki arkadaşlar, yani ended yerine had ended da olsaydı doğruydu bu. Çünkü ilk olan eylem burası. Ona dikkat edelim.